iki Şubat Aslan Dolunay'ında bize iyi gelecek olumlama cümleleri şunlar. Duygularımı bastırmadan güvenle fark ediyorum. İçimde yükselen her duygunun bana bir mesajı olduğunu kabul ediyorum. Kontrol etmeye çalışmak yerine olanı olduğu gibi görmeyi seçiyorum. Kalbimle temas kurmak benim için güvenli. Öfke, kırgınlık ve gerginlik, gerginliği sevgiyle serbest bırakıyorum. İçimde biriken yüklerin çözülmesine izin veriyorum. Gücümü sertlikten değil farkındalıktan alıyorum. Kendimi ifade ederken sakin ve net olmayı seçiyorum. Söylemem gerekeni drama yaratmadan söyleyebilirim. Sessizlik de konuşmak da benim için güvenli. Başkalarının beklentileri yerine kendi iç sesimi önemsiyorum. Kendim olmaktan vazgeçmek zorunda değilim. Işığımı saklamadan ama kendimi zorlamadan parlayabilirim. Hayatımda beni yoran bağları fark ediyorum. Artık bana hizmet etmeyen yükleri bırakmaya hazırım. Bıraktıkça hafiflediğimi kabul ediyorum. Kalbimle uyumlu olan yolu seçiyorum. Duygusal olarak güvendeyim. Şu anda olmam gereken yerdeyim. Bu aslan dolunayında kalbimi bastırmak yerine kalbimi dinlemeyi seçiyorum. Kendime dürüst olduğum yerde güçleniyorum. Bu cümleler Aslan Dolunay'ında bize çok iyi gelir. Ee, ya, tekrar tekrar dinleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Dolunay'dan birkaç gün önce, birkaç gün sonra e, bu cümleleri kullanmak e, ruhsal olarak gerçekten e, bize çok fayda sağlar.